Herkese merhaba. Yaşlı bir denizciyle konuşursanız size denizin asla esir almadığını söyleyecektir. Öyle ki yıllardır inşa edilen gemiler, tekneler ve denizaltılar suda hiçbir zaman yüzde yüz güvende değildir. Hatta bu araçlar hareket halinde değilken bile güvende değiller. Bugünkü videomuzda sizlere gemilerin ve denizaltıların başlarına gelen bazı garip ve gizemli olaylardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan donanmasındaki en büyük gemi U S S Cyclops'tu. Gemi baştan kıça yüz elli metre uzunluğunda ve on sekiz metre genişliğindeydi. Yani bu geminin kaybolması pek mümkün değildi. Ancak yine de gemi tam anlamıyla kayboldu. Cyclops en son Mart bin dokuz yüz on sekizde Brezilya ve Amerika arasındaki bir görevde görüldü. Gideceği yer Chesapeake Körfezi'ydi. Ancak gemi asla buraya ulaşamadı ve bunun nedenini de kimse bilmiyor. Aslında Birinci Dünya Savaşı sırasında gemilerin kaybolması pek olağan dışı bir durum değildi. Ancak Cyclops hiçbir çatışma bölgesinden geçmemiş ve asla bir tehlike sinyali göndermemişti. Öte yandan gemiye her ne olduysa o kadar hızlı olmuştu ki mürettebatın tepki verme şansı olmamıştı. O zamanlarda ve günümüzde yapılan birçok araştırmaya rağmen U S S Cyclops'un enkazı hiçbir zaman bulunamadı. Gizeme ek olarak geminin rotası onu Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçirmiş olabilir. Gemide bir isyan çıktığına ya da kaptanla Almanlar arasında bir anlaşma olduğuna dair söylentilere rağmen Cyclops bu bariz deniz ve gökyüzü bölgesinin açıklanamayan bir başka kurbanı olmuş gibi görünüyor. Pekala, denizcilerin ufukta yüzen hayalet gemilerle ilgili anlattığı hikayeleri bilirsiniz. S S Baychimo ise bu hikayelerden birinin ana kahramanıdır. Baychimo bir ticaret gemisiydi ve aktif olduğu zamanın çoğunu Vancouver'la Kanada ve Alaska ile Amerika arasında bir rota üzerinde çalışarak geçirdi. Bu rotanın tehlikeli olduğu o zamanlarda da biliniyordu. Öyle ki dondurucu soğuklar ve dalgalı sular nedeniyle burası günümüzde hala tehlikeli kabul ediliyor. Baychimo ise bin dokuz yüz otuz bir yılında değişen buz tabakaları arasında sıkışıp kaldı. Neyse ki mürettebat buz parçasına kaçmayı ve bir kamp kurarak buzun çözülmesini beklemeyi başardı. Ancak şiddetli bir kar fırtınasının yaşandığı bir gece uyandılar ve Baychimo'nun gitmiş olduğunu fark ettiler. Geminin denizde kaybolduğu varsayıldı. Ancak sonraki zamanlarda gemi, rota boyunca seyahat eden diğer ticaret gemileri tarafından birkaç kez görüldü ve fotoğraflandı. Baychimo bazen buzun içinde sıkışıp kalıyor, bazen de özgürce yüzüyordu. En son doğrulanmış ve kanıtlanmış görüş bin dokuz yüz altmış dokuzda Alaska kıyılarında yapıldı. O zamana kadar gemi yaklaşık kırk yıldır tek başına sürükleniyordu. Günümüze gelirsek bir gönüllü ekibi iki bin altıda Baychimo'yu ya da enkazını aramaya gitti ancak hiçbir şey bulamadılar.
S S Baychimo'nun hikayesinde mürettebat, geminin kaybolmasının ardından kurtarılmıştı. M V Joyita'nın hikayesinde ise ne yazık ki bu mümkün değildi. Geminin bin dokuz yüz elli beşte Güney Pasifik'te sürüklendiği tespit edildi ve bir kurtarma görevi başlatıldı. Görevin sonunda Joyita bulundu ve bu noktada motorlarının sorunlu olduğu anlaşıldı. Bir diğer yandan Joyita sağlam bir gemiydi ve batma riski yoktu. Bu nedenle prosedür mürettebatın gemide kalması ve kurtarılmayı beklemesiydi. Ancak bunun yerine çalışanlar tüm kargoyu aldılar, can kurtaran botlarına atladılar ve gemiyi terk ettiler. Pekala, şimdi ikinci gizemimize geçelim. Joyita'nın görüldüğü yere yakın birkaç ada bulunuyor ve can kurtaran sandallarının da bu adalara ulaşması oldukça kolay olmalıydı. Ancak tüm adalar arandı ve ne mürettebat ne de tekneler bulunamadı. Yani Joyita'da bulunan kimse bir daha görülmedi. Gemi ise kurtarıldıktan sonra ard arda iki kez karaya oturdu ve böylece geminin lanetli olduğuna dair söylentiler ortaya çıktı. Eh, bu söylentiler sebebiyle kimse gemiyi satın almak istemedi. İspanya'nın Bask eyaletinde Gipuzkoa'nun batı kıyısında Itsuran Kayalıkları adı verilen bir bölge bulunuyor. Burada ise çok güzel kumsallar var ancak bölge aynı zamanda kayalık kıyılar ve çıkıntılarla dolu. Bu yüzden güzel kumsalları daha iyi görebilmek için gemiyi kıyıya yaklaştırmak genellikle kötü bir fikirdir. Ve bunu iki bin on yılında burada mahsur kalan balıkçı teknesi Moxto'nun mürettebatından daha iyi kimse bilemez. Yine de geminin burada tam olarak nasıl mahsur kaldığını kimse bilmiyor. Çünkü olaydan sonra mürettebat kaçtı ve bir daha bulunamadı. Aslında mürettebatın kaçması geminin karaya oturduğunda neden olduğu çevre felaketiyle ilgili olabilir. Öte yandan çarpmanın şiddeti o kadar şiddetliydi ki gemiyi yan yatırdı ve gövdeyi yırtarak on iki bin litre mazotun sahile dökülmesine yol açtı. Öyle ki birkaç yıl sonra bile bölgenin hala mazot koktuğu bildirildi. Sonuç olarak Moxto kıyıya bu kadar yaklaşıp tehlikeye girmemeliydi ve yetkililer sahil güvenliğe ihtar göndermeliydi. Ancak ikisi de yapılmadı ve bunun nedenini bilmiyoruz. Denizdeyken bir felaket yaşayan en büyük ve en ünlü yolcu gemisi Titanic'tir. S S Waratah ise Titanic kadar ünlü olmasa da benzer bir felaket yaşamıştır. En azından bu gemiye Güney Yarımküre'nin Titanic'i diyebiliriz. yüz kırk bir metre uzunluğundaki on bin tonluk gemi bin dokuz yüz sekizde Mavi Çapa hattı için inşa edildi ve Avustralya ile Avrupa arasında yolcu taşıdı. Ancak bin dokuz yüz dokuz yılının Temmuz ayında gemi ikinci seferindeyken Güney Afrika kıyılarında Durban'la Cape Town arasında bir yerde kayboldu. Ve hala gemiye iki yüz on bir yolcuya veya mürettebata dair hiçbir iz bulunamadı. O gün denizde bir kasırga vardı ancak o sırada denizde seyahat eden diğer gemilerin hepsi olaydan kurtulmuştu. Olayın hemen ardından kapsamlı aramalar yapıldı ancak bir sonuca varılamadı. Ayrıca iki bin dört gibi yakın zamanlarda yapılan ve sonar ekipmanlarını içeren modern aramalarda da bir şey bulunamadı. Sonuç olarak Waratah iz bırakmadan ortadan kayboldu. Günümüzde geminin kasırganın kurbanı olduğu tahmin ediliyor ancak gerçeği asla kesin olarak bilemeyeceğiz.
Ordunun herhangi bir tekneyi veya gemiyi kaybetmesi genellikle kötü bir durumdur. Ancak nükleer bir denizaltıyı kaybetmek normal olarak çok daha kötü olacaktır. Öyle ki böyle bir şey neredeyse hiç yaşanmaz. Ancak Mayıs bin dokuz yüz altmış sekizde U S S Scorpion'un başına tam olarak bu geldi. Denizaltı kaybolduğu sırada İspanya Cadiz'deki donanma istasyonu rotasının radyo iletişim menzili içindeydi ve yetkililer yirmi Mayıs'ta gece yarısı civarında istasyona birkaç radyo mesajı göndermeye çalıştılar. Ancak mesajlar deşifre edilemedi. Öte yandan aracın yirmi yedi Mayıs'a kadar Norfolk, Virginia'daki bölgeye dönmesi gerekiyordu ancak bu gerçekleşmedi. Ertesi gün Atlantik filosu aramaya katılan elli beş gemi ve otuz beş uçakla Scorpion'u aramaya başladı. Birkaç kurtarma gemisi otuz Mayıs'ta Scorpion'un kod adı Brandywine'i içeren kısa bir telsiz mesajı aldı. Ancak mesajların kaynağı belirlenemedi. O yılın Ekim ayında suyun üç bin metre altında denizaltının gövdesinin bir kısmı bulundu. Gözlenebilir hasara bakarak Scorpion'un ezilme derinliğine ulaştıktan sonra patlamış olması muhtemel görünüyor. Öte yandan denizaltının batması için hiçbir neden tespit edilemedi. Ancak aracın felaket anında Sovyet faaliyetlerini izlediği biliniyordu. Denizaltılardan bahsetmişken Amerika'da yapılan ilk denizaltının H L Hunley olduğunu belirtelim. Bu denizaltı Amerikan İç Savaşı'nda Konfederasyon tarafına hizmet etti. Ancak hizmet ömrü kısaydı. bin sekiz yüz altmış dört yılında denize indirilen deneysel denizaltı on iki metre uzunluğunda ve sadece yedi ton ağırlığındaydı. Ayrıca Hunley bir fırkateyne saldıran ve batıran ilk denizaltı olarak tarihe geçti. U S S Housatonic'i batırdıktan sonra Hunley'nin üsse geri dönmesi bekleniyordu. Ancak araç asla eve dönemedi ve Hunley'nin enkazının Kuzey Carolina, Charleston kıyılarında bulunduğu bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar kimse bunun nedenini bilmiyordu. Sonraki yıllarda nedenin kötü silah tasarımı olduğu ortaya çıktı. Hunley torpidoları ateşlememişti. Bunun yerine düşman gemilerine mahmuza monte edilmiş patlayıcılarla saldırmıştı. Mahmuzsa sadece beş metre uzunluğundaydı. Bu da Hunley'e Housatonic'e çarptığında neden olduğu patlamadan korumak için yeterince uzun bir mesafe yaratmıyordu. Yani patlamanın gücü Hunley'den geriye doğru dalgalandı ve denizaltıya hasar verdi. Sonunda denizaltı enkazından sadece birkaç yüz metre uzakta battı. Bir gemi enkazı bulmak bazen bir gizemin sonu olabilir. Ancak bazı durumlarda bu bir gizemin sadece başlangıcıdır. Ocak iki bin on beşte Amerika Michigan Gölü'nün dibinde bir gemi enkazı bulundu ve yedi yıl geçmesine rağmen kimse geminin kimliğinden emin değil. Geminin inşası on yedinci yüzyıl gemi inşa tarzıyla uyumludur ve konuyla ilgili bilgisi olanların en iyi tahmini bunun Fransız kaşif René Robert Calliefer tarafından inşa edilen ve bin altı yüz yetmiş dokuzda Jeu de la Salle adıyla bilinen Le Griffin adlı bir geminin enkazı olabileceğidir. Öyle ki bu geminin aynı yıl Michigan Gölü'nde kaybolduğu biliniyor. Tarihçi Brandon Bayrod'un ise başka fikirleri var.
Baillot, bunun buhar makinesinin icadıyla eski olarak kabul edilen bir römorkörün kalıntıları olabileceğini düşünüyor. Ancak kabul etmeliyiz ki gölün dibinde bu geminin pruvasının görünen kısımlarında bir grifen oymacılığı olabilir. Oymanın üzeri tam olarak görülemediği için, yani şekil bozuk olduğu için kesin bir şey söylemek zor. Yine de yetkililer gizem üzerinde çalışmaya devam ediyorlar. Şimdi de başka bir gizemli gemi enkazına bakalım. Bu enkaz iki bin on ikide Meksika Körfezi'nde bulundu. Geminin kimliğine dair elimizde iyi bir ipucu yok. Ancak kanıtlar yaklaşık iki yüz yıl önce batan geminin sahibi için çok pahalı bir kayıp olduğunu gösteriyor. Enkaz değerli seramikler, cam şişeler ve tüfeklerle doludur. iki yüz yıl geçmesine rağmen tüm kargo dalgaların bin iki yüz metre altındaki enkazla birlikte duruyor. Geminin ahşap gövdesi ise zaman içinde neredeyse tamamen parçalanmış. Ancak görünüşe göre bu iyi yapılmış bir gemiydi. Öyle ki ahşabın etrafında bakır bir kabuk vardı. Bu bakırlar her ne kadar paslanmış olsalar da hala sağlam bir şekilde gövdeye bağlı duruyorlar. Bir diğer yandan enkazın varlığı dalgıçlar tarafından iki bin on bir yılında yapılan bir sonar araştırması sırasında petrol şirketi tarafından tespit edildikten sonra doğrulandı. Araştırma ekibi deniz tabanında beklenmedik bir manzara görmüştü ve sonunda dalgıçlar araştırma için alana gönderilmişti. Tanımlanamayan enkazdaki seramik plakalar on dokuzuncu yüzyılın ilk birkaç on yılında son derece popülerdi ve bu da uzmanların geminin yaşını tahmin etmelerine yardımcı oldu. Bir de neredeyse elli gemi enkazının bulunduğu bu bölgeye bakalım. iki bin on altı yılında Karadeniz'de yapılan jeolojik bir araştırma, deniz tabanında daha önce bilinmeyen kırktan fazla batık gemi olduğunu ortaya çıkardı. Öyle ki bu gemilerden bazıları Bizans İmparatorluğu'na bile ait olabilirdi. Enkazlar denizin Bulgaristan kısmında birbirine yakın kümelenmiş durumdaydı. Öte yandan bu araştırmanın amacı enkazları bulmak bile değildi. Yani bu keşif tamamen tesadüfi olarak yapılmıştı. Araştırmacılar burada bölgenin jeolojik tarihi hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışıyorlardı. Gemi enkazları bulmaksa beklenmedik bir durumdu. Aslında Bizans dönemine ait herhangi bir ahşap gemi normalde şimdiye kadar çürürdü. Ancak Karadeniz'in dibindeki sularda oksijen çok düşüktür. Bu da koruma için mükemmel koşullar sunar. Ve bu nedenle gemilerin çoğu yalnızca birkaç on yıldır suda kalmış gibi görünüyor. Hatta gemilerin direkleri bile dimdik ayakta. Sonuç olarak bu enkazları keşfederek dördüncü yüzyıl gemi yapımının bazı sırlarını öğrenebiliriz. Ancak aşırı derinlikler nedeniyle bu oldukça zor bir görevdir.